Sonsöz Gazetesi'nden merhabalar. Ben Fidan Yaballak. Kameramanım Mehmet Ali Orak'la beraber bugün altıncısı düzenlenen Batman Kitap Fuarı'ndayız. Ziyaretçilere birkaç sorumuz olacak. O zaman hadi başlayalım. Birkaç soru soracağım. Eğer bu sorulara doğru cevap verirsen sana bu çeki vereceğim. O zaman ilk sorumuza başlayalım mı? Çalı Kuşu eseri kime aittir?
Bilmiyorum.
O zaman ikinci soruyu sorayım. Batmanlı yazar olan Yavuz Ekinci'ye ait bir eser söyle bana.
Onu da bilmiyorum.
<laughs> O zaman son soruyu soruyorum. Dünyaca bilinen Anna Karenina adlı eser kime aittir?
Eserin adı ne?
Anna Karenina.
Bilmiyorum.
İlk sorumuzu söylüyorum. Batmanlı yazar Yavuz Ekinci'ye ait bir eser söyleyin.
Eser bilmiyorum, tanımıyorum o yazarı.
İkinci sorumuzu söylüyorum. Çalı Kuşu eseri kime aittir?
Reşat Nuri Güntekin'e aittir.
Evet, doğru cevap verdin. Nohut Adam Anıl Basıl'ın mı kitabı mıdır?
Ee, bunu bilmiyorum, hiç duymadım.
Küçük Prens adlı eseri kim yazmıştır?
Ee, yazarını ben o kitabı hatırlamıyorum.
Aşk-ı Memnu Orhan Pamuk'un eseri midir? Doğru mu yanlış mı?
Doğru. Bir şey hatırlıyorum.
Yanlış. Batman Kitap Fuarı'nı gezdiniz mi?
Ee, evet, şu an geziyorum.
Peki eksik bir tarafı var mı? Güzel mi? Beğendiniz mi?
Ee, beğendim. Yani bir tık fiyatları yüksek geldi bana.
Aşk gibi karanlık, ölüm gibi karanlık eseri kime aittir?
Bilmiyorum.
O zaman ikinci sorumuza geçelim. Sefiller adlı dünyaca bilinen eser Victor Hugo'ya mı aittir? Doğru bildiniz.
Evet.
<laughs> O zaman hediye çekini veriyorum size. Güle güle kullanın.
Aa, çok teşekkür ederim.
O zaman ilk sorumuzla başlıyorum. Çalı Kuşu eseri kime aittir?
Çalı Kuşu. Ee, bayan yazar değil miydi? Değil mi? Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Sefiller adlı dünyaca bilinen eser Victor Hugo'ya mı aittir?
Evet.
Çalı Kuşu eseri kime aittir?
Thomas Edison değil mi?
Şişedeki Mektup Anıl Basıl'ın mı kitabıdır?
Evet.
Hayır.
Değil mi?
Değil.
<laughs> Bilemiyorum hiçbir şey.
Şişedeki Mektubun yazarı kimdir?
Bilmiyorum.
Tamam. Küçük Prens'in yazarı kimdir?
Antoine de Saint-Exupéry. Exupéry.
<laughs> Doğru bildin. Al bakalım o zaman. Rica ederim. Şişedeki Mektup kime aittir?
Bilmiyorum. Sorunun cevabını bilmiyorum.
Küçük Prens eseri kime aittir?
Bunu da bilmiyorum.
Nohut Adam e, eserinin yazarı kimdir?
Bilmiyorum.
Küçük Prens kimin kitabıdır? Hangi yazarın kitabına?
Cemal Süreya çevirmişti ama Alek
Alexander o, tam <laughs> ismi yabancı. San.
Tamam, bilemedin ama ben yine de vereceğim sana. Güle güle kullan. O zaman ilk sorumuzu soruyorum. Küçük Prens adlı eser kime aittir?
Bilmiyorum.
Nohut Adam Anıl Basıl'ın kitabı mıdır? Evet mi, hayır mı?
Hayır.
<laughs> Doğru cevap bilemedin. Ama ben yine sana vereceğim. Al. Aşk-ı Memnu Orhan Pamuk'un eseri midir? Doğru mu, yanlış mı?
Doğru. Bir şey hatırlıyorum.
Yanlış.